Bu dünyada biz en çok neyi isteriz? Allah'ın bizi sevmesini. Allah'ın bizi çok sevmesini. Şimdi bu büyük sevgiyi nasıl elde edebilirsin? Nasıl kazanabilirsin? Peygamberlere bakıyoruz. Allah örneklerini veriyor. En ağır imtihanları yaşamışlar. En zorlu, en çetin ortamları Allah onlara yaratmış ve bunun sonucunda Allah'ın çok büyük sevgisini kazanmışlar. Allah onları Kur'an'da övüyor. Övgülerini okuyabiliyoruz mesela. Her işinde, her durumda Allah'a gönülden yönelen salih kullar olarak tarif ediyor. Gönülden, yani sevgiyle. Çok zorlu ortamlar yaratıyor Allah. Bunun sonucunda ne ortaya çıkıyor? Çok büyük bir sevgi. Çünkü neden? Kolay bir ortamda, yani kolaydır. Hani herkes sever ya da tam ispatlayamazsın senin cesaretini, sevgini, vefanı. Ama zor ortamda göstermek bu daha bir güzeldir. Mesela sen bir işi zor ortamda yaparsın, çok fazla sevap alırsın. Ama aynı işi kolay zamanda yaparsın, daha az sevap alırsın. Allah bunu örnek veriyor. Mesela Kur'an'da kovulmuş şeytandan Rabbim sana sığınırım. Fetihten önce infak edenler ile fetihten sonra infak edenler bir değildir diyor Allah mesela. Bak aynı işi yapıyorlar ama farklı dönemler olduğu için birinin sevabı daha çok. Yani Allah daha çok sevgi gösteriyor, diğerinin daha az. Burada o yüzden Allah'ın sevgisini istiyorum dediğinde aslında sen Allah'tan çile, Allah'tan zorluk istemiş oluyorsun. Allah bunu bir güzellik olarak yaratıyor. Zorluk anında yani Allah'a şükretmemek bir vicdan bozukluğudur bu yüzden. Yani zorluk anı olsa bile her zaman Allah'tan yana olumlu pozitif düşünüp her zaman güzel olan şeylere şükretmek. Mesela hasta oluyor ama hastaneyi Allah yaratmış mesela. Doktoru yaratıyor Allah. Sevdikleri geliyor, onunla ilgileniyor. O kadar Allah'a şükredebileceği konu var. O ufak imtihana takılması ya da büyük imtihan olsun. Ona takılıp Allah'a haşa, Allah'tan uzak durmak, Allah'a böyle suizanda bulunmak haşa çok çok büyük beladır, yani tehlikedir. Ondan muazzam bir şekilde kaçınıp her zaman Allah'a olumlu düşünerek yaklaşılması çok elzem, yani çok önemli bir konudur. Müslümanların o şekilde yaptıklarını görüyoruz. Ve bunun neticesinde çok güzel bir ahlaka, çok güzel bir derinliğe ulaşıp bu kısa dünya hayatında bu güzel ahlaka ulaşıyor ve bunu sonsuz sevincini cennette inşallah yaşıyor.